Ahmet, biz bu bölümden mezun olunca tam olarak ne oluyoruz?
Yine aslında soruyu tekrarlayalım.
Yine aslında. Peki.
Mezun olduğumuz zaman, geldiğimiz zaman ne oluyor? Burayı tekrar alalım mı?
Ahmet kendi... Aynen.
Aynı anda.
<laughs> Ben söyledim mi? Ahmet, videomuzun sonuna geldin. <laughs> Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, teşekkür ederiz. Ahmet, kısaca kendini bize tanıtır mısın?
Ben Ahmet Can İşbakar. Uluslararası İlişkiler artık ikinci sınıf öğrencisiyim. Birinci sınıfı tamamladım. ODTÜ İşletme Topluluğu'nda da bir sene üyelik, bir senede koordinatörlük görevini yürüttüm.
Hazırsan videomuza başlayalım.
Tabii ki, tabii ki başlayalım.
Uluslararası İlişkiler bölümünün ders içerikleri nedir Ahmet?
Uluslararası İlişkiler aslında bir bölümün formasyonunu alıyoruz diyebilirim burada sizlere. Temel olarak birinci sınıfta siyaset, ekonomi, tarih gibi dersleri alarak aslında bir İBF bölümünün bir temelini atıyoruz diyebilirim. Daha ilerleyen süreçte de Uluslararası İlişkiler bölümünün getirdiği ve yoğunlaşmak istediğiniz alanlarda ki bu örneğin göç olabilir. ODTÜ bu konuda çok spesifik bir ders seçme alanı sunuyor bize. Burada istediğiniz dersleri seçip, örneğin işte uluslararası göç politiği diye bir dersimiz var. Göç siyaseti daha doğrusu. Böyle dersleri seçerek kendinizi bir alanda geliştirebiliyorsunuz ki bu çok çok daha geniş, kapsamlı bir alan diyebiliriz.
Peki, ders işlenişi nasıl oluyor? Ezber üzerinden mi gidiliyor?
Ders işlenişi aslında kesinlikle ezber üzerinden diyemem sizlere. Çünkü bizim aslında birazcık da yorumlamamız bekleniyor olayları. Ama yorumlamak dediğimiz olay ucu açık, böyle komplike bir şekilde istediğimizi yazdığımız bir sistem değil. Bilgiyi nasıl işlediğimiz ki bu bilgiyi de zaten hocalarımızdan alıyoruz. Hocalarımızdan aldığımız bilgiyi doğru şekilde işleyip doğru şekilde yorumlamamız gerekiyor. Bu da zaten dersi birazcık da ezber olmaktan çıkarıyor. Okuduğumuzu anlayıp onu da yorumlamak diyebilirim aslında. Ezbere zaten her derste bir miktar ihtiyacımız tabii ki oluyor. Ama bunlar bizim için sadece makinenin çarkının dönmesi için ufak bir rötuş diyebilirim.
Peki, bu bölümde okumak isteyen öğrenciler hangi konularda kendini geliştirmeli?
Bölümümüz aslında sadece tek bir alana yoğunlaşmıyor diyebilirim. Çok geniş bir skalası var. Ama kendimizi geliştirmek adına ki bir uluslararası ilişkiler öğrencisi olarak şunu söyleyebilirim. Dil konusu bence çok ön plana çıkıyor. Ve tabii ki özel sektörden devlete kadar çok geniş skalada baktığımızda zaten çağımızın getirisi aslında İngilizcenin yanına koyabildiğimiz dillerden oluşuyor da diyebilirim. Benim için en önemli nokta bu diye düşünüyorum.
Peki Ahmet, İngilizce demişken, İngilizcesi zayıf olan biri bu bölümde tutunabilir mi?
Bölümde tutunmak adına şimdi ODTÜ'nün bu konudaki spesifik yanlarından birisi bu aslında. %100 İngilizce okuduğumuz için kesinlikle zaten bir İngilizce tabanına, temeline daha doğrusu ihtiyacımız oluyor. Ama bu durum tabii ki İngilizce sıfır olan birisi için bölüme başlamak direkt kesinlikle doğru değil. Çünkü sürekli bir şeyler okuyoruz. Bazı şeyler ortaya koymamız gerekiyor. Bazı makaleler, essayler yazıyoruz. Böyle söyleyeyim. Ve bu noktada zaten İngilizce kesinlikle bir zaruriyet. Ama İngilizcenizin çok çok iyi olması değil bahsettiğim şey. Belli bir seviyede olması ki bu da zaten ODTÜ'nün sunduğu hazırlık eğitimiyle kesinlikle başarılabilecek bir şey.
Peki dil konusunu açmış olursak, bu bölüm için İngilizce yeterli mi yoksa ikinci bir dil gerekli mi?
Aslında az önce o bahsettiğimiz uluslararası ilişkiler öğrencisinin kendisini geliştirmesi için İngilizce tabii ki çok çok farklı bir dünya sunuyor bizlere. Ama bunun yanında yanına koyabileceğimiz diller zaten hayatımızı bir noktada zaten kesinlikle değiştiriyor ve çok çok da önemli. Örneğin bu konuda benim kendi hocalarımla görüşmelerim sonucunda öğrendiklerimden şöyle bahsedebilirim. İkinci bir yabancı dile başlamayı düşündüğünüzde bazı kriterlerinizin olması lazım. Bu da şu, yani çalışmak istediğiniz alan. Bu alanın örneğin hangi yurt dışı temasıyla çalışıyorsunuz? Burada şu var, özel sektörde eğer Rusya ile bir iş yapan firmadaysanız ya da <clears throat> örneğin Çin'le iş yapan bir firmadaysanız, bu alana yoğunlaşıyorsanız eğer, o firmada çalışmak istiyorsanız ya da o kapsamın içerisindeyseniz kesinlikle zaten Çince ya da Rusça sizi birkaç adım daha öne atıyor. Artık bu İngilizcenin yanına koyduğumuz diller bir adım ileri atmaktan çok birkaç adım daha ileri atıyor bizleri. Doğal olarak önce kendi skalanızı belirlemeniz gerekiyor ki örneğin Türkiye'de sadece Türkiye içi bir iş yapan şirkette çalışacaksanız zaten tabii ki kesinlikle genel kültür olarak da ya da iş yaşamında da öğrendiğiniz ekstra diller illaki yardım olacaktır. Ama Rusça ile iş yapan ya da Çin'le ya da Almanya ile ya da Fransa ile iş yapan şirketlerde ya da bunun ilgili devlet kurumlarında çalışıyorsanız kesinlikle zaten ekstra bir yabancı dil koymalısınız. Bu da işte belirlediğiniz çizgiye, belirlediğiniz ideallere göre değişecektir diye düşünüyorum. Ama kesinlikle verimli olur.
Peki Ahmet, ODTÜ'de uluslararası ilişkiler okumanın diğer okullarda okumaktan farkı ne?
Yani öncelikle tabii %100 İngilizce okunan bir bölümle Türkçe okunan bir bölüm arasında çok çok fark var. Burası tabii ki ODTÜ'nün bize sunduğu nimetlerden sadece birisi. Çünkü baktığımızda Bölümümüzün getirilerinden biri de zaten dile olan ihtiyacımız, yani dile olan zorunluluk belki de. Ve ODTÜ'nün bence temel olarak İngilizce olması bizi her alanda yukarıya taşıdığı gibi bu sadece bölümümüz nezdinde de ileriye taşıyor. Bununla birlikte ders aldığımız hocalarımızın kalitesi zaten inanılmaz bir seviyede. Her şeyi düşünüyorum, her şeyi toparlıyorum kafamda ve aklıma bir nokta daha var. Bu da şu, hocalarımız bizden sadece somut verilerle somut şeyler yazan insanlar olmamızı beklemiyor. Bizim birazcık daha yaratıcı, belki de olayları çok daha iyi yorumlamamız isteniyor. Bu noktada da şunu örnek verebilirim. Örneğin geçen dönem siyaset dersimizde Donald Trump'la ilgili bir olayı yorumlamamız istendi. Olaylar sürekli çağdaşlığını koruyor. Zaten genel olarak zaten bilgi birikimine ulaşabildiğimiz çok ciddi bir seviye var hocalarımız tarafından. Ve doğal olarak da hem çağdaş kalıp hem günümüzü, hem dünümüzü hem de yarınımızı yorumlayabilecek seviyeye geliyoruz ki zaten bence bir uluslararası ilişkiler öğrencisi için en önemli olan noktalardan biri bu diye düşünüyorum.
Peki Ahmet, bu kadar fazla olumlu şey saymışken bölümün hakkında olumsuz söyleyebileceğin nesnel ya da öznel bir konu var mı?
Açıkçası olumsuz olarak düşündüğüm genel itibariyle yok diyebilirim. Çünkü zaten ODTÜ'de okumak çok farklı bir seviye ama bölüm içerisinde tabii ki illaki eleştiriye açık şeyler bulabilirsiniz. Ders düzenlerini beğenmeyebilirsiniz. Yani bu tabii ki kişiden kişiye değişebilecek şeyler ama nesnel olarak baktığımızda eleştirebileceğimiz çok çok az şey var. Ve bunlar da zaten içinde bulunduğumuz çağın getirileriyle kıyaslandığında hiçbir şey olarak gözüküyor bence.
Peki cevabın için teşekkür ederiz Ahmet. Uluslararası İlişkiler öğrencileri kendilerini ders haricinde nasıl faaliyetlerde bulunarak geliştirebilir?
Yani ODTÜ zaten bu konuda topluluklarıyla çok çok verimli bir ortam sunuyor diyebilirim. Tabii ki uluslararası ilişkiler öğrencisi olmak sadece uluslararası ilişkiler ya da işte İBF öğrencisi olarak da düşünürsek bizleri sadece özel sektörün içinde yaşayacağımız hayata dair bir şeyler aramakla geçmiyor. Ya da bu yönde kendimizi ilerletmemizi gerektirmiyor diyebilirim. ODTÜ'nün topluluk skalasına baktığımızda belki de evet çok iyi bir uluslararası ilişkiler öğrencisiniz ama kendinizi geliştirmek için sualtı topluluğuna da gidebilirsiniz. Ya da enstrümanlara meraklıysanız ODTÜ müzik topluluklarının kapısı her zaman bizlere açık. Benim tercihim burada ODTÜ işletme topluluğu oldu. Burada birazcık da tam anlamıyla özel sektörün, yani şirketlerin işleyiş yapısını yaptığımız projelerle, yaptığımız etkinliklerle bu döngünün nasıl, çarkların nasıl döndüğünden bahsettik. Genel işleyişi bu şekilde ele aldık diyelim. Bahsettik tam doğru olmuyor. Ve çıkardığımız etkinlikler bir uluslararası ilişkiler öğrencisinin özel sektörde, belki de devlette de bir kısmında görebileceği olayları ya da karşılaşabileceği problemleri çözmesine çok çok etkili oluyor ki bununla birlikte inanılmaz bir network ağı sağlıyor ve öğrencilik hayatında İnsanların zaten kesinlikle böyle şeylere katılması gerektiğini düşünüyorum ve ODTÜ İşletme Topluluğu'nda bir uluslararası ilişkiler öğrencisi olarak kendimi kat be kat geliştirdiğimi düşünüyorum ki zaten içeride bulunan arkadaşlarımızla ki gerek kendi bölümümüzden gerek aynı topluluk içerisinde mühendis arkadaşlarımızdan ya da işletme bölümünden ya da ekonomi bölümünden olan arkadaşlarımızla olan istişarelerimiz, fikir alışverişlerimizle birlikte ister istemez bir gelişim içerisinde, ister istemez bir etkileşim içerisinde bulunuyoruz. Kesinlikle eğer ODTÜ'ye geldiyseniz ve kendinizi geliştirmek için eğer ODTÜ İşletme Topluluğu'nu seçerseniz bence daha iyi bir seçenek yoktur diye düşünüyorum.
Toplulukları bırakıp akademik boyuta geçersek eğer, Erasmus olanakları nasıl değerlendirirsin?
Erasmus olanakları aslında tabii ki genel anlamda söylersek çok iyi. Ama bu çok iyi, çok ciddi bir şekilde açmak gerekiyor çünkü çok katmerli bir süreç denebilir açıkçası. Çünkü şimdi baktığınızda Erasmus için çok ciddi bir ülke skalası var. İtalya, İspanya, Fransa, Almanya, Polonya gibi. Ama bunun bazı faktörleri var ya da bazı gereklilikleri var ki bunları yerine getirebilmeniz gerekiyor. Ve uluslararası ilişkiler bölümünde zaten bir nevi baktığınızda bu bir zorunluluk diyemesek de gereklilik diyebiliriz belki de. Çünkü bölümümüz zaten yurt dışına çok çok açık bir bölüm. Kendimizi geliştirmek için, bu bölümde ilerlemek için de zaten böyle aktivitelere çok ciddi bir ihtiyaç var. Burada da Erasmus konusunu birazcık daha açalım. Öncelikle zaten bölümünüzdeki not ortalamanız çok çok önemli. Belli bir seviyede olmalısınız ki örneğin 90 kişilik bir ya da 80 kişilik dönem içerisinde belli bir skalada olmalısınız ki zaten Erasmus başvurunuz kabul edilebilsin. Bununla birlikte dil puanınız öne çıkıyor. Burada da iki faktör var. Birincisi ya Erasmus sınavı ya da ODTÜ'nün kendi hazırlık sınavı olan Proficiency sınavı oluyor. Proficiency sınavından aldığınız notu eğer hazırlık okuduysanız zaten Erasmus'a giderken kullanabiliyorsunuz. Ama buradan da yüksek bir not almak kesinlikle çok önemli. Daha sonrasında bölümünüzde gösterdiğiniz başarıyla birlikte olan not ortalamanız önemli. Bununla birlikte zaten tercihlerinize göre bir seçme yapılıyor. Daha sonrasında örneğin tercih listenizin başına İspanya, Fransa ve Polonya yazdığınızı varsayarsak eğer yeterlilikleri çok ciddi bir şekilde gösterdiyseniz ilk tercihinize çok rahat gidebilirsiniz. Ama eğer bu durumda gerçekten yeterlilikleri gösteremediyseniz ki de bu muhtemel de bir durum. Çünkü okuduğumuz çevre genel olarak zor. Yani herkesin çok ciddi bir kalitesi var. Eğer gösteremiyorsanız da gidemediğiniz durumlar da olabiliyor. Ama zaten Erasmus denenebilecek bir süreç ve bununla birlikte hibe desteği de alıyorsunuz devletten. O yüzden kesinlikle denenmeli, kesinlikle yapılmalı ve ODTÜ'nün zaten anlaşmalı olduğu üniversitelerin skalası çok çok yüksek. Ben kesinlikle bu bölümde denenmeli diye düşünüyorum.
Peki Ahmet, sırada çok önemli bir soruyla devam ediyorum.
Senin de olduğunu bildiğim gibi birçok insanın bu bölüme geldiği zaman aklında çok önemli bir soru oluyor. Biz Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olduğumuz zaman ne oluyoruz?
Evet, bu zaten herkesin, yani tercih listesi yaparken zaten herkesin kafasındaki temel sorulardan biri ve yine Uluslararası İlişkiler bölümünün bize açtığı kapılar aslında çok fazla. Aslında Uluslararası İlişkiler bölümü sadece altın bir anahtar diyebiliriz. Çok fazla yerde çok fazla alan var. Tabii ki genel izleyebileceğiniz her videoda bu böyle söyleniyor. İşte her yerde çalışabilir. İBF bölümü zaten birçok şekilde birbirlerinin işlerini yapabilir ama içeriye girdikçe mercek birazcık daha daralıyor. Bazı noktalara yoğunlaşabiliyorsunuz. Şimdi şöyle başlayabiliriz bu konuda. Eğer özel sektörden gidersek, eğer insan kaynakları dediğimiz bölüm, yani İK bize çok çok açık bir bölüm. Buranın mezunları, bu bölümün mezunları çok rahat bir şekilde buralarda iş bulabilir. Bununla birlikte tabii ki uluslararası müşteri yönetimi dediğimiz, yani şirketlerin spesifik olarak konumlandırdığı bazı bölümler var. Ve bu bölümlerde çok rahatlıkla iş bulabiliyoruz. Daha sonrasında tabii ki yoğunlaştığınız alanlara göre ekstradan yanına koyduğunuz dersler ya da az önce söylediğim gibi alan üzerine gittiğinizde gerektiğinde finans uzmanlığı da yapabiliyorsunuz. Ya da uluslararası sivil toplum kuruluşlarında da çalışabiliyorsunuz. Bununla birlikte hani belki de bunların en üst örneği NATO ya da Birleşmiş Milletler de olabiliyor. Daha sonrasında devlet skalasına baktığımızda Dışişleri Bakanlığı'nda meslek memurluğu dediğimiz ve bu genelde şöyle anlatılır. Hani Dışişleri Bakanı olmak ya da Büyükelçi olmak gibisinden anlatılır ama tabii ki temel seviyede baktığımızda dışişlerinde de çok ciddi kapılar bize açılıyor. Bu tamamıyla bölümde sizin kendinizi nasıl geliştirdiğinizle alakalı. Çünkü Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olup İspanya Büyükelçiliğinde de çalışabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum Amerikan Konsolosluğu'nda da çalışabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin kendinizi nasıl geliştirdiğiniz, bölümden ne beklediğiniz, ideallerinizin ne olduğu. Çok ciddi geniş bir skala var. Yanlış hatırlamıyorsam, tam olarak hepsinin isimlerini hatırlamıyorum ama 16 ya da 20 arasında özel sektörde Uluslararası İlişkiler bölümü mezunlarının çalıştığı aktif yerler var. Bunlar işte az önce söylediğim gibi uluslararası müşteri yönetimi, insan kaynaklarında çok ciddi pozisyonlar ya da uluslararası denetçilik. Yani denetim firmalarının da aslında birçok bölümüne bizim öğrencilerimiz çok rahatlıkla girebilir diye düşünüyorum.
Peki son sorumuza geldik Ahmet. Bu bölümde okurken nerelerde staj yapabilirim?
Staj aslında yine bahsettiğimiz gibi az önce bahsettiğimiz özel sektörün zaten çok ciddi bölümlerinin özellikle staj programları bizlere çok açık. Yani az önce örnek vermeyi unutmuşum ama örneğin özel bankalar, Daha sonrasında yani bankalarda zaten çok ciddi bölüm mezunlarımız hem çalışıyor hem benim kendi şahsi tecrübelerimden de yola çıkarsak arkadaşlarımın da çok ciddi stajlar bulduklarını biliyorum. Özel sektörün zaten birçok kısmına çok açık bir staj programına dahil olabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü uluslararası ilişkiler sadece bir, tabii ki bunu söylemek belki doğru olmaz ama sadece tek bir yönde ilerleyen bir dal değil. Kesinlikle kendinizi geliştirip o dünya bakışınızın nereye gittiğine ve ideallerinizin nereye gittiği önemli. Çünkü bir firmanın insan kaynaklarında da staj yapabilirsiniz. Bir bankada da staj yapabilirsiniz ya da örneğin devlet kurumlarında da staj yapabilirsiniz. O yüzden skala çok genişken kendimizi sadece bir alana bırakmak ya da hani nerede staj yaparım deyip bağlamak doğru olmuyor. Ne kadar fazla gelişmişlik ya da ne kadar fazla öğrenim hayatınızın üzerine koymuşluk dersek o kadar da fazla aslında staj alanları da bulabilirsiniz ki örneğin bir mühendisin savunma sanayisinde çalışması ya da otomotiv sektöründe çalışmasını çok normal ya da buralardan staj bulmasını çok normal görebiliyorsak eğer ki zaten mühendislik alanına çok ciddi bir ihtiyaç var diye düşünürsek aynı şekilde bir uluslararası ilişkiler öğrencisi ya da İBF öğrencisi aynı şekilde bu firmalarda bile staj bulabilir. Sadece buradaki konu kendimizi ne kadar geliştirdiğimiz, hayata nasıl baktığımız ve ideallerimiz olduğunu düşünüyorum.
Ahmet, videomuzun sonuna geldik. Konuk olduğun için çok teşekkür ederiz cevapların için.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar daha fazla sorunuz varsa eğer ki bence kesinlikle olmalı. ODTÜ'yü bize sonra sizi bekliyoruz. Ve eğer Uluslararası İlişkiler bölümünü ya da ODTÜ'nün birbirinden güzel herhangi bir bölümünü tercih edip gelirseniz ODTÜ'ye sizleri kesinlikle METÜ'müze bekliyoruz. Görüşmek üzere.